Hey YouTube, ben Efe.
Ben Eyüpcan.
Ben Ömercan.
Yeni girişim Hey YouTube Ersin Çakı'dan.
Ömercan Game Mode'da alamazsın.
Tahta alıyorum.
Alamazsın hiçbir şey Ömercan.
Kırmak için Eyüpcan.
Alamazsın.
Ha, alamazsın.
Alamazsın.
Yapacaksın.
Evi yapmak için.
Arkadaşlar Eyüpcan'ın açtığı bir bölümde Survival oynuyoruz.
Ömercan yapamazsın.
Eyüpcan, Eyüpcan Survival oynarsa biz de video çekersek bu seri olacak.
Evet çıksana Game Mode'dan.
Tamam çıktım Eyüpcan. Onlardan sonra çıkacağım.
Arkadaşlar birini game moda geçirmek istiyorsanız
Yapayım.
Hakkım yok onda.
başkasının bölümünde böyle yapınız. Slash
Game Mode'a giriyor Ömercan ikide bir.
op yapınız. Sonra da adını yazınız ona.
Kendini almam.
Ama adamın ama adamın
Abi yoksa
Videoyu bozarım. Bozarım.
adı kısa olması gerekiyor. Mesela Ömercan'ın O, Eyüpcan'ın E.
Ömercan al itemlerini.
Ben Eyüpcan.
Mesela onları game moda soktum.
Herkes kendi evini yapsın.
Hı-hı.
Ben sana nasıl op yaptım?
O E yaptın.
Nasıl yaptım? Senin bölümün bu. Pardon, benim bölümüm.
Senin.
Ya, yanlışlıkla senin bölüm, Eyüpcan'ın bölümü demişim ya. Benim bölümüm arkadaşlar. Ben açtım serveri. İyice manyadım.
Kim kılıç istiyor?
Ben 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 ya da ben istemiyorum ya.
Ömercan gel al taş.
Bana bir tanesi balta yapsın.
Al. İlk kılıcı alacaksın ama. Efe al atıyorum.
At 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 at.
Dur atıyorum.
At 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 at. Ne kılıç atıyorsun? At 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 at.
Şimdi evi yapıyorum.
At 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 at.
Hadi herkes çabucak odun toplayın çünkü ben madene ineceğim arkadaşlar. Hep Ömer sen de odun topluyorsun.
No.
Bay balta vereydi.
Bende var.
Al.
Oduncuya bir balta verilmesi gerekiyor.
Bir dakika odun diyor balta.
Elle.
Odunları toplayın, ben kırıyorum.
Odun kıracaksın.
Ben kırıyorum, siz toplayın.
İtemleri bir birlikte yapacağız arkadaş. Herkes birbirine evin isteyen yardım edebilir.
Eyüpcan al.
Eşya çoğaltma oluyor mu acaba?
Hayır.
Bence oluyordur ya. Şu eşya çoğaltma değil, chestle.
Aa evet. Çerçeveyle olmuyor. Aa, İs.
Chestle. Arkadaşlar ben bir Ersin...
Eyüpcan şunları al.
Arkadaş durun. Ben Ersin Çakı'dan gördüm. Şeyi Ersin... Yok Ersin Çakı değildi pardon. Ersin Çakı mıydı lan? Yok değildi. Chestle eşya çoğaltma hilesi gördüm.
Efe odunları atar mısın?
Çok işinize yarar.
Efe odunları atar mısın?
Göstereceğim size.
Eyüpcan gel burada var.
Efe odunlarını atar mısın? Madene gideceğim, verirsin.
Yalnız işlenmiş ya.
Fark etmez.
otuz iki tane.
Teşekkür ederim. Evet, sen de at. Crafting table alayım, siz yaparsınız.
Oo burada odun var altı tane bedavaya.
Gördün ya.
O ya.
Oha! O sen.
Bedavaya yerde altı tane odun buldum.
Atsana Ömercan.
E ben aldıkları işte benim attım.
Odun.
Al. Eyüp al, arkanda işledim.
Kim bu?
Allah'ım ekber, düştüm lan.
Evi yapıyorum.
Döverim ha.
Kömür çıktı, yes be.
Ev yapıyorum. Vurmayın. Kim vuruyor?
Ömercan. Ömercan'ı işkenceye soktum. Evet evet evet. Kafandan aşağı odun atacağım. Sen nereye madene gidiyorsun? Sen madenci misin acaba?
Hayır, ev yapacağım.
Evet, madenci var mı?
Sana demedim.
Kim bu?
Ömercan'a ben odun atmaya geldik lan. Al ya odun.
Aldaş.
Ver taş, taş ver taş.
Evi
Al biraz da.
Ne taşı lan?
madene doğru mu yapayım?
Kırık taş.
Bina mı yapayım?
Taş. Bina mı? Binayı çok yaparsın.
Evet, sen kömür yap odunlarla.
Yoksa blokla mı yapayım yani?
Tamam.
Yoksa madende mi?
Ya madende yapma, normal bir ev yap.
Odun yapmayın ya.
Ama madende daha iyi.
Hayır ya. Bence normal.
Herkes istediği yere yapabilir. Ayrı yaşayacağım.
Ne? Niye?
İsteyen.
Hı hı. Ben beraber istiyorum.
Ben de.
Tamam, ben ayrı yaşayacağım.
Beraber diyenler parmak.
Tamam, ben, ben tek yaşayacağım. Sorun değil.
Niye? Tamam lan, ben de tek yaşayacağım.
O zaman ben de mecbur değil.
Bilmem ne, bu benim eşyam diye kavga ediyorsunuz siz.
Biz Eyüp'ten kavga etmiyoruz.
<coughs> Durun.
Öyle demir buldum.
Tamam, gördüm çoktan. Aynı evde yaşayacağız ama pardon.
Bir hepim.
De, şey şey yapacağız. Ayrı evlerde yaşayacağız ama eşya çoğaltırız bak. Eşya bana ne, ben eşya çoğaltmam diyen oynamasın.
Tamam lan.
Eşya çoğaltırız.
Beraber yaşayak ama.
Hayır. Ayrı evler ama eşya çoğaltırız.
Yanına.
Bana ne, ben çoğaltmam diyenler oynamasın.
Ben ev yapmaya başladım ben.
Evet, ben pişirip geliyorum.
Ben odun topluyorum.
Eyüpcan evi yukarıya doğru yapıyorum ben bizim. Biz Eyüpcan'la beraber yaşayacağız.
Siz ikiniz aynı evde yaşayacaksınız Eyüpcan,
Evet.
Öyle bir şey demedim ben.
Ömercan.
Oo.
Benim altmış dört
Efe isterse ben yaşarım valla.
Ben Eyüpcan istiyorsa yaşarım.
Öyle yapmayacağım odunları. Odun yapmasını bilmiyor musun sen kömür pardon.
kömür yapmıyorum ki ben şimdi ev yapıyorum.
Ha pardon. Efe istersen birlikte yaşayalım.
Biliyoruz herhalde.
Yoksa ayrı mı? Herkes kendi madenini yapar o zaman. Bak söylüyorum şimdiden de.
Elma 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 elma. O ben aldım.
Crafting table yok mu?
Yok.
Yapın Allah aşkına.
Hı.
Kim istiyor? Demir.
Ben.
Gelmeyin ama.
Tamam kapı şey değil merdivenlerde.
Size yok lan demir. Geliyorum.
Yok.
Gelin çoğaltalım.
Tamam. Ben kendim şey yaparım.
Çoğaltmayalım mı?
Çoğaltalım.
Çoğaltalım gel.
Dur şuraya chest yapıyorum.
Ben geliyorum.
Yaptım. Hadi gelin chest'i koydum çoğaltak. Aynı evde mi yaşayacağız?
Evet aynı evde yaşıyor.
Sence? Hep çok sen karar ver.
Ama hep e, evi böyle
Tamam
Aynı ev,
altta yapalım.
ben üst yapalım.
aynı ev diyenler parmak.
Efe al bu demirleri.
Ayrı diyenler.
Ben aynı diyorum. Eyüpcan, o zaman ben oynamayacağım.
E, Ömercan da videoya başlıyor.
Arkadaşlar biz videoyu durdurup kendimize
Ben oynamayacağım.
Demir çoğaltmayalım.
geri gelelim.
Sen de bana biraz demir ver.
Demir çoğaltalım Efe. Efe.
Evet arkadaşlar. Ben de döndüm.
Böyle çoğalt.
Şimdi çoğaltıyoruz.
Ben de koyuyorum.
Bakınız. Eyüpcan üç tane de girme girme.
Ömer'e sen girme. İşte olur ya.
Elma çoğaltıyorduk.
Ben de üç tane demiri, ko demiri koyuyorum arkadaşlar. Şimdi Eyüpcan çık. üç, iki, bir. Aynı anda chest açtığımızda kaç tane aldın sen?
Ben dört tane aldım.
Altı, dört,
O dört tane, o altı tane. Sen dört tane aldın.
dört.
Herkes dört.
O dört aldı, ben dört aldım. Ömercan dört
Ver ben
Ver bir.
aldı.
avcıyım, ben avcıyım.
Bir.
Arkadaşlar proluğa bakın. İşte bu. Bizde hack yok.
Ay hadi herkes tekrar koysun gene.
Tamam hadi herkes koysun. Aynı anda koymayacağız. Herkes teker sayalım.
Bir, iki.
İkinci ben koyuyorum. İkinci ben koyuyorum.
Efe fark etmez.
Yapma ya.
Bana ne ben koyuyorum. Ya ev olmazsa. Hadi koy.
Koyduk.
Sen koydun.
Herkes eşit şekilde yapıyorum.
Sen de koydun. Koydun mu?
Sen ne yapıyorsun? Hepsini koy.
Efe al bunları. Dört demiri.
Aldım.
Ömer sen de bunu al.
Bakın ilk Ömercan açıyor. Aman pardon Eyüpcan, Ömercan.
Niye hep Eyüpcan önce?
Hadi alıp koysana.
Koydum ben.
Ben koy. Tamam. İkinci ben koyuyorum.
Üçüncü de ben. Koydun? Tamam. Koy. Tamam.
Bir.
üç, iki, bir. Ben.
Ben hiç alamadım.
Ben de.
Ben aldım.
O zaman Eyüpcan bizden önce başladı.
Hayır ben basılı tuttum. Böyle alırsanız daha hızlı.
Ben de basılı tuttum.
İşte daha hızlı olur.
O zaman basılı tutmam Eyüpcan koy hepsini.
Ömercan sen.
Koy.
Koydu.
Efe niye alıyorsun?
Sana da koyacak herhalde.
Al.
Ay içinde kalsın benimki.
Olmaz Ömercan.
Ben öyle yaptım bir kez oldu haliyle.
Olmaz.
Olmaz.
Ömer alıyorsun koy Ömercan. İlk koyuyor Ömercan.
Koydum.
İkinci
Koydun.
Hiç almadım ki.
sen sonra.
İkinci ben. Tamam. Üçüncü.
Ben sayıyorum.
Üç.
İki, bir.
Bir.
on.
Dokuz.
on.
on dokuz.
Dokuz.
Herkes bir küp yapsın.
on.
Herkes bir küp yapsın.
Tamam.
Ya ben evi yapacağım, uğraşamam ha. Koyuyorum, tekrar çoğaltıyoruz.
Tamam.
Tamam, herkes bir küp koysun.
Tekrar çoğaltıyoruz.
Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Görüşmek üzere.
Neden? Hayır. Bitirme. Neden? Kaç dakika oldu senin?
on. Ve bay bay.
Bay bay.
Evet arkadaşlar, ben de videomun sonuna geleyim. Video bu kadardı maalesef ve bay bay.
Bay bay.